Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melike Selçuk. Bugün sizlerle bir alışveriş videosuyla birlikteyim. Bitmiyor, bitmedi, bitmeyecek gibi görünüyor alışveriş videoları. <laughs> Bebeğe alınan, hediye alınan eşyaları göstereceğim size. Sizinle birlikte paket açılımı yapacağım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sonra da şu büyük paketleri açacağım sizlere. Emzik 6-16 ay aralığında kullanılabilecek bir emzik gelmiş arkadaşlar. Bunu daha önce diğer videolarımda da söylemişimdir diye tahmin ediyorum. Söyledim diye hatırlıyorum. <laughs> Hiç emzik almadım bebeğime, emziğimiz yok dedim ve arkasından hem eşimin kuzeninden hem teyzesinden, benim kız kardeşimden emzik geldi. Sonra kendim de aldım. Şu an evde bir sürü emzik var yani. Bir de böyle almışlar. Teşekkür ediyoruz. Bunları ilerleyen zamanlarda kullanacağız arkadaşlar. Çıkacak mısın oğlum? Hı? Çıkacak mısın? Hadi gel çık. Çık hadi. Şuna bakalım. Burada da ne var? Ateş ölçer var. Ateş ölçer almamıştım açıkçası. Alacaktım. Bu iyi oldu. Chicco'nun ateş ölçeri arkadaşlar. Bu en kullanışlı olanlarından diye biliyorum. Böyle ay konuşamadım, nefesim daralıyor artık. Hem kulağından ölçebiliyorsunuz bununla, hem koltuk altından ölçebiliyorsunuz. Kullanışlı bayağı. Bir de nazal temizleme şeyi aparatı. Umarım bunlara hani ihtiyacımız olmaz. Bu şekilde düşünüp yine sipariş vermişler. Teşekkür ediyorum. Umarım buna <laughs> ihtiyacımız olmaz arkadaşlar. Ben almamıştım. Bilerek almamıştım açıkçası böyle bir şeyi. Ama böyle bir sorunumuz olursa da tabii ki kullanacağız mecburen. Şimdi gelelim şu büyük paketleri bir açalım. Şunu oturarak açabilirim diye tahmin ediyorum. Öyle bakalım. Böyle eğilip kalkmak benim için artık inanılmaz zor. Son zamanlarımdayım artık. Hatta bu videoyu izlediğinizde belki doğurmuş bile olabilirim. Hiç bilemiyorum yani. <laughs> O yüzden önceden videolarımı çekiyorum ki sizi videosuz bırakmayayım. Doğumdan hemen sonra çünkü çok fazla video çekme fırsatım olmayabilir. O yüzden şimdiden şu videoları bir çekeyim dedim.
Bunu da ters koymuşum kız. Şöyle çevir. Bir şeyse makasla bile açamıyorum artık ya. Normal. Zaten normalde paket açamıyordum. Şimdi makasla da açamıyorum. Ne güzel çözmüştüm bu olayı. Neden tekrar böyle oldu? Evet, Chicco'dan yine aynı markadan arkadaşlar bir sterilizasyon cihazı. Biberonunu, emziğini işte kullanacağım mama kabıdır, kaşığıdır, çatalıdır. Bunları steril etmek için bir cihaz. Ben zaten alacaktım. Sağ olsunlar. Teşekkür ediyoruz. Bize hediye olarak almışlar. Bir bakalım içeriğine de, içine de. Şimdi burada açıp çalıştırıp göstermeyeceğim. Bu şekilde. Ekstra bir şey var mı? Bir de kablosu var arkadaşlar. Aslında şeye benziyor. Mikrodalga mantığında düşünebilirsiniz. Hatta mikrodalga değil de böyle buharlı pişiren cihazlar var, biliyorsunuzdur. Belki görmüşsünüzdür. Böyle kat kat böyle katmanlı. Ona benziyor, onu andırıyor birazcık. Bu da bebek eşyalarını steril etmek için kullanılan bir sterilizasyon cihazı arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Bu benim inanılmaz işime yarayacak. Çok teşekkür ediyorum. En azından aklımda soru işareti kalmayacak. Hani biberonu temiz oldu mu olmadı mı? Çünkü ben bir saniye konuşacağım inşallah. Şurada kablosu. Çünkü ben steril etmek için kaynatacaktım biberonunu, işte emziğini falan. Hani o da oldu mu olmadı mı ya da çok kaynattım da zarar verdi mi ürüne, bebeğim için zararlı olur mu acaba diye bunlar hep benim aklımdaydı açıkçası. Bu çok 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 iyi oldu. Teşekkür ediyoruz. Şuna bakalım. Şunu, bu kurulmalı çünkü bunu en son açmayı planlıyorum. Bu da banyo setimiz. Banyo takımımız arkadaşlar. Bir bakalım, açalım hemencik. Katlanabilir olması çok güzel. En azından kullandıktan sonra da yer kaplamayacak. Böyle katlayıp koyacağız kenara. Bu bir üçlü set. Küveti, işte kovası ve maşrapası olan bir set arkadaşlar.
Al kırdın. Şaka şaka, kırılmadı. Evet, bu küveti. İçinin filesi vardı diye tahmin etmiştim ama filesi yokmuş. Banyo filesi alacağız buna. İçine. Ay şu an açmak istemiyorum ama bunu böyle poşetinde kalsın bence. Aa, şeyi filesi varmış. Kabın içinde. Ya bunu açmayacaktım ama açtım artık. Açmasam da olurdu. Şöyle. Şöyle maşrapası var. Bir de kovası var. Böyle tam set bu. Çok güzel. Kaliteli bu arada. Çok beğendim. Bebeğime alınan her şeyi çok beğeniyorum. <laughs> İnanılmaz duygusalım. Her an ağlayabilirim. Bu da böyle bir dursun bakalım. Şunu şunun üstüne koyalım. Evet. Sıra şunda. Umarım bunu tek başıma kurabilirim size. Ha, bunun burası açıkmış bu arada. Evet. Şöyle bırakalım. Bu yatağısı, yatakısı. Şurada bir dursun bakalım. Şurası şöyle bir geçirmeli. Geçireceğiz bir şeye. Ay, ay ben bunu tek başıma yapamayacağım galiba. Bir sürü parçası varmış ya. Bir sallama ayakları 2 adetmiş. Evet, öne gidecek. Şöyle U şeklinde bir tane onları geçireceğiz. Şimdi onları bir yapalım. Şu şurada dursun. Video çekerken doğuracağım diye çok... Evet, şu iki tane ayağı şöyle, tamam mı? U şeklinde olan borusu bu değil de kare gibi olacak sanırım. Evet. Şu. Bu. Bunu buraya geçireceğiz şimdi. Ay, çok zorlandım şu an.
Bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.